Icardi hareketlendi. Icardi düşüncesi ama biraz gerisinde kaldı topun Icardi. Seri savunmadan seken top kaleye yöneldi. Muslera. Tam köşede Muslera. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş bu atan sonrasında. Ceza alana sokuldu, girdi içeriye, Angeliño çaprazda. Vurdu son anda kaleci, ikinci hamle. Çizgide müdahale ve top Mert'te. İnanılmaz bir pozisyon. Mert Günok hemen kullandı kaleci vuruşunu. Aboubakar baskı devam ediyor. Kerem yatarak müdahale etmek istedi. Oyun alanında tutamadı Tayfur. Daha önce faul. Geldi ceza alanı içi gol pozisyonu. Kaleci çıktı aldı Mert. Zaha'nın önünde aldı Mert Günok. Icardi'den gerçekten müthiş bir asist. Kerem sıyrılamadı rakibinden. Elle oynama işareti. Serbest vuruş Galatasaray'ın. Hemen kullan. Milot Rashica, Angeliño. Milot Rashica. Hakem durdurdu oyunu. Rashica yerde. Kerem uzak noktaya doğru orta. Kafa vuruşu kalecinin üzerine. Uçarak bir kafa vuruşu ama Mert Günok zorlanmadı. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Tayfur da topa Torreira'nın önünde ama rakibe de teması var diyor hakem. Serbest vuruş ev sahibi ekibin. Pozisyon yaptı ortayı içeriye doğru. Gol pozisyonu Icardi sıyrılamadı. Kerem vurdu dışarıya. Kerem vurdu dışarıya. İki takımın da gole çok yaklaştığı anlar var. O şimdi Zaha. Zaha sıyrılmak istiyor Tayfur. Tayfur'un faulü kartı getiriyor. Beşiktaş taşıyor topu Fernandez. Davinson Sanchez. Fernandez yüzünü tutuyor şu anda. Torreira. Rashica, Torreira faul. Vurdu Hüseyin. Offside bayrağı da kalktı. Pozisyon bittikten sonra. Mustafa Emre Eyisof savunma arkasına koşusu vardı. Koli bırakmadı bu arada, uzaktan bir vuruş. Daha öncesinde faul. Kazanan topu Torreira ama faul yaptı. Gedson Fernandes'e. Kaleye doğru gönderdi ve son anda müdahale. Omar Colley. Çok sert bir vuruş değil. Kaan'dan. Şimdi Mauro Icardi kafayla indirdi, önünde buldu, vurdu. Gol! Mauro Icardi! Mauro Icardi attı. 26. dakika derbide Galatasaray 1-0 önde.
Çok zor pozisyonda. Mauro Icardi golcü sahne alıyor. Galatasaray 1, Beşiktaş 0. Mert sonundan sonra Mert çıktıktan sonra bu arada büyük hata. Ersin'e pas yerini bulmadı. Araya girdi. Icardi geriye döndü ama top sahaya gelmiyor. Rosier çabukluğunu konuşturdu. Kontrol etti. Sacha Boey ile mücadelesi devam ediyor Masuaku. Faulü yapan Sacha Boey. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç'in mücadelesi. Elle müdahale var diyor hakem. Şimdi Martı ile gidiyor hakem. Hacı Ahmetoviç sarı kart. Geldi içeriye. Kafayla aşırılan top gelişine vurmak istedi. Mauro Icardi yerde. Beşiktaşlı oyuncu da şu anda acı içinde. İki oyuncu da sakatlanıyor. İşte yaşananlar. Açıdan aldı, bıraktı korner. Ceza alanı içi hakem. Penaltı noktasına doğru gitti. Halil Umut Meler. Büyük hata savunmada. Pozisyon değişik açılardan ekrana gelecek. Şundan atladı Icardi, kaleye baktı Icardi. Amartey'i geçemedi korner. İyi bir açıdan vurdu Mauro Icardi. Mertens sert gönderdi içeriye, bir kafa. Bir kafa Galatasaraylı oyuncular. Hakeme döndü ve elle müdahale tespit ediyor Halil Umut Meler. Bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Beşiktaşlı oyuncular biri yakaladı. Torreira şimdi. Torreira vuruyor dışarıya. Lucas Torreira. Alana girdi, çizgiye indi. Ortaya doğru şut, gol! Beşiktaş 1-1'i buldu. Beşiktaş 1-1'i buldu. Oxlade-Chamberlain. 69. dakika. Oxlade-Chamberlain attı. İngiliz attı 1-1.
Maça denge geliyor şimdi. Derbiye denge geliyor. Galatasaray. Mauro Icardi. Mauro Icardi gol! Mauro Icardi yine sahnede. Kendisinin ve Galatasaray'ın ikinci golü. Ersin köşeyi tahmin etti. Soluna uzandı. Ama çabası yetmedi. Galatasaray 1.